Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Sui ekosisteminde kullandığım projeleri anlatacağım. Sui bir Layer 1 projesi. Aptos gibi önemli yatırımlar almış, VC'lerden yüksek yatırımlar almış bir proje. Yaklaşık 300 milyon dolarlık bir yatırım aldılar. Ben de şimdiden Sui ekosistemindeki projeleri kullanmaya başladım. Hangi projeleri kullandığımı size anlatacağım bugün. Ancak video başlamadan önce şunu belirtmem gerekiyor. Sui henüz DevNet'te, yani testnet'te bile değil. Henüz DevNet'te. Bu yüzden sürekli güncelleniyor. Cüzdanlar sürekli sıfırlanıyor. Yaptığınız işlemlerin şu aşamada ileriki dönemde yapılacak olası bir airdrop'ta etkili olması zor. Yani bugün DevNet'i kullandığınız için ileride airdrop alma ihtimaliniz düşük. Ama ben yine de ekosisteme aşina olmak için, ekosistemdeki dApp'leri kullanıp erkenden öğrenmek için şimdiden kullanmaya başladım. Bunları bilin, ona göre kullanın. Yani bugün DevNet'te kullanıp testnet'te kullanmazsanız ya da mainnet'te kullanmazsanız olası bir airdrop'ta dışarıda kalabilirsiniz. O yüzden testnet'te ve mainnet'te de kullanmaya özen gösterin. Sui ekosisteminde benim kullandığım iki tane wallet var. Biri Sui Wallet, öbürü de Suiet. Bir de Ethos Wallet var ama ben onu kullanmıyorum. Bu iki wallet'ı kullandım, beğendim ve bu iki wallet'la işlemlerime devam ediyorum. Şimdi bu tarayıcıda sizlere bu wallet'ların nasıl kullanıldığını, nasıl kurulduğunu anlatacağım. Ve daha önceden kurduğum wallet'larla videoya devam edeceğim. Daha önce zaten MetaMask ya da Argent, Keplr herhangi bir cüzdan kurduysanız zaten benzer biliyorsunuzdur nasıl kurulacağını. Buradan eklentiyi ekle diyorum. Get started, create new wallet. Buradan cüzdanı açarken kullanacağımız bir şifre belirliyoruz. Cüzdanı oluşturduk. Burada size 12 kelimenizi gösteriyor. Bu 12 kelimeyi kaydetmeniz gerekiyor tabi. Ben bu cüzdanı kullanmayacağım için sıkıntı yok. Şu anda siz de görüyorsunuz 12 tane kelimeyi. Open Sui Wallet diyorum ve cüzdanım kurulmuş oluyor. Sui Wallet'un kurulumu böyle. Suiet de aslında aynı, benzer. Buradan eklentiyi ekle diyoruz. Buradan Create New.
Burada da 12 tane kelimeyi verdi. Bunu not ettikten sonra cüzdanımızı bu şekilde kuruyoruz. İki cüzdanı da ben kurdum. İkisini de kullanıyorum. Siz de ikisini de deneyebilirsiniz ya da birini kullanıp kurup biriyle devam edebilirsiniz. Cüzdanların kurulumu böyle gayet basit. Şimdi ben diğer tarayıcıya giderek daha önce kurduğum cüzdanlarla işlemlere devam edeceğim. Bu iki cüzdanı kullanmayacağım tabii ki. Şimdi diğer tarayıcıya giderek DApp'leri kullanmaya başlayabiliriz. Daha önce kurduğum, kendi kullandığım cüzdanları Faucet'ten token istemiştim. Size onu da göstereyim. DevNet demiştim ancak şu anda Sui'de bir tane testnet var. Testnet yapabileceğiniz bir işlem var. Buradan Sui Wallet'ın içinden bu network kısmından buraya gelip Sui testnet alıyorsunuz. Daha sonra buradan NFT kısmı var. Ben daha önce mint dedim. Apps kısmına geliyorsunuz. Mint NFT diyorsunuz. Ve bu NFT'yi mintlemiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikinci NFT de geldi. Bu NFT mintleme işlemi şu an testnet'te yapılıyor. Testnet'te yapabildiğimiz tek işlem bu. Diğerleri DevNet'te. İlerleyen dönemde onlar da testnet'e gelecektir. Buradan NFT basabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi mint edebilirsiniz. Ben mint ettim. Testnet'te yapacağınız tek işlem şu anlık bu NFT basma işlemi. Onun dışında diğer işlemler DevNet'te yapılıyor. Biz tekrar DevNet'e alalım cüzdanımızı. Buradan token istemek için request diyoruz. DevNet tokeni ben daha önce istediğim için şu anda bana vermiyor. Siz Faucet'ten test tokenlerinizi alabilirsiniz. Suiet'te test token istemek için buradan airdrop kısmına basıyorsunuz. Buradan da daha önce aldığım için yine gördüğünüz gibi 6 saat sonra tekrar iste diyor. Siz buradan airdrop kısmına basarak test tokenlerinizi alabilirsiniz. Hem Suiet hem Sui için. Bu iki cüzdanın da benim beğendiğim özelliği aslında şu apps kısmı. Şu anda DevNet'te olan projeleri gösteriyor. Hangi projeleri kullanabileceğinizi buradan direkt tıklayarak projelere gidebiliyorsunuz. Suiet için de aynısı geçerli. Buradan dApps kısmı var. Hangi dApp'lerin olduğunu görebilirsiniz. DevNet'te kullanabileceğiniz ilk proje Sui Swap. Burada pool'lar görünüyor. Buradan token kısmına geliyorsunuz. Ben daha önce test tokenleri almıştım. Buradan istediğiniz bir tokeni mint diyerek buradan approve onay veriyorsunuz ve test tokeniniz mintleniyor ve cüzdanınıza geliyor. Ben daha önce mintledim. Burada görünüyor balansım. Siz de böyle bütün tokenleri mintleyerek cüzdanınıza alabilirsiniz.
Daha sonra Exchange Token kısmından burada işte istediğiniz paritede swap yapabilirsiniz. Ben Ether'leri Sui'ye çeviriyorum. Swap başarılı. Burada swap yapıp daha sonra buradan pool'a likidite ekleyebilirsiniz. İşte USDC, USDT Sui ekleyelim. Deposit diyorum. Buradan işlemi onaylıyorum. Likidite ekledim ve buraya geldi. Bütün pariteler Sui şeklinde olduğu için Sui'de çok fazla elimde yok. Yani o yüzden her pariteye likidite eklemeyeceğim tabii ki. Ya da buradan test token isteyip aldığım test tokenleri Sui'ye çevirerek likidite de ekleyebilirim. Bu da bir yöntem. Sui Swap testnet'e geçtiği zaman bu işlemleri daha sık yapıp daha fazla işlem, transaction yapabilirsiniz. Şimdilik devnet'te. Sui Swap böyle. Bir sonraki projemiz Sui Name Service. Ben Sui'de Sui ekosisteminin paylaştığı, yani Sui'nin resmi Twitter hesabından paylaşılan projeleri kullanmaya dikkat ediyorum. Yoksa birçok NFT projesi, birçok dApps var Sui üzerinde DevNet'te olan. Ama ben hepsini kullanmıyorum. Özellikle Sui'nin paylaştığı projeleri kullanmaya dikkat ediyorum. Onlardan biri de Sui Name Service. Daha önce bir name service kullandıysanız, domain aldıysanız zaten biliyorsunuzdur, aşinasınızdır bu konuya. Buradan istediğiniz bir domaini yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hem Move hem Sui uzantılı domainler alabiliyorsunuz. Burada mesela Move available'mış, alınmamış. 0.001 Sui karşılığında alabilirsiniz. Devnet'te olduğu ve sıfırlandığı için sürekli birden fazla, bir yıldan fazla almanın çok bir esprisi yok. O yüzden ben bir yıllık alıyorum. Bu domainler de sık sık sıfırlanıyor. Ben daha önce çok domain aldım ama işte gördüğünüz gibi arama kısımları hep daha önce almışım, aramışım ama hepsi sıfırlanmış. Bir tane de Sui uzantılı alalım. Bu da available. Buradan select diyorum. Approve.
Hem Sui'de hem Sui Wallet'ta hem Suiet'te bu işlemleri yapabilirsiniz. İki tane domain aldım. Yakında transferi açılacakmış. Auction özelliği de gelecekmiş. Açık artırmayla domain alma. Bu özellikler de yakında gelecekmiş. Şimdilik sadece isim alabiliyoruz. Hem Move hem Sui uzantılı Sui Name Service'ten domain alabilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum. Sık sık yenilendiği için bugün aldığınız domain yarın cüzdanınızda olmayabilir. Ona göre işlem yapın. Buradan işte çeşitli özellikleri var ama ben bunları şu anda çok kullanmıyorum. Sürekli yenilendiği, sıfırlandığı için. Sadece ara ara girip Name Service'ten domain alıyorum. Sui Name Service de böyle. Bir sonraki projemiz MovEx. MovEx de aslında basit ve çok fazla özellik barındırmıyor şu an için. O da DevNet'te. Buradan USDT ve DAI test tokenleri claim edip swap yapabilir. Havuza likidite ekleyebilirsiniz. Tokenlerimizi aldık. Ben bu platformları daha önce de denedim. O zamanlar çok daha sıkıntılıydı. DevNet'te olduğu için işlem yapmak çok zordu. Ama şu anda biraz daha iyi ve hızlı görünüyor. Yani her an testnet'e geçebilecek durumdalar bence. Buradan swap yapıp likidite ekleyebilirsiniz. USDT DAI. Buradan supply diyorum. Approve. Likidite ekledim. Gördüğünüz gibi MoveX'te de çok fazla bir şimdilik çok fazla bir özellik yok. MoveX'i de kullanabilirsiniz. Bir sonraki projemiz Sui Capys, bir NFT projesi. Bu da Sui'nin Twitter hesabından paylaşılan projelerden biri. Sui Capys bir NFT projesi. Buradan Explorer'dan bakabilirsiniz NFT'lere. Buradan Brady Caps var. Buradan My Collection kısmına geliyorsunuz. Ben daha önce NFT'leri mintlediğim için bende bu şekilde görünüyor. Siz ilk kez girdiğiniz zaman burada Get a Free Cap çıkacaktır. Siz buradan Capy'lerinizi claim edin. İki tane Capy claim edeceksiniz. My Collection kısmında Capys bölümünde görünecek bu şekilde. İki tane Capy'niz. Buradan Breed Capys dediğiniz zaman bu iki Capy'yi Buradan artıya basıp işlemi onayladığınız zaman bu iki Capy'den bir tane daha Capy oluşturmuş oluyorsunuz. İsterseniz bu işlemi de yapabilirsiniz. Breed işlemini. Ya da buradan Capy Market var. Capy Market'e gelip satışta yapabilirsiniz. Yani satışa koyarsanız burada görünecek. İşte daha önce satışa koyanların Capy'leri burada. Capy item kısmı var. Buradan item satın alıp kendi Capy'nizi giydirebilirsiniz. Mesela bakalım. Şunu satın alalım. Bu itemi satın aldım. Buraya Capys kısmına geliyorum. Üstüne tıkladım. Gördüğünüz gibi add item diyor. Buradan add item dediğim zaman işte itemi giydirmiş oldum. Bu işlemi de yapabilirsiniz. Buradan breed dediğiniz zaman işte daha önce söylemiştim. Yapmadım ama yapayım burada hazır video çekerken. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. İşte ailesi burada oluştu. İkisinden yeni bir Capy oluştu. Buradan sell diyebilirsiniz. Price'ı siz belirliyorsunuz. Diyelim ki place listing dedim. 20 sui şeklinde. 20 sui karşılığında markete koydum Capy'mi. Buradan my item, Capy items kısmını da göstermiştim. Buradan kendi itemlerime geleyim. Şu anda görünmüyor giydirdiğim için. Capy Market'e geldiğiniz zaman buradan da satın alabilirsiniz ya da free Capy'lerinizi alıp markette de satabilirsiniz. Değişik bir proje aslında. İlerleyen dönemde Sui mainnet'e geçtiği zaman belki adından söz ettirebilecek bir proje olabilir. Bir sonraki projemiz Suia. Bir POAP projesi. POAP'lar var. POAP claim ediyorsunuz. Suiet Wallet'la yapıyorsunuz bu işlemi. Çeşitli POAP'lar var. İşte ne kadar kaldığını gösteriyor. POAP'da yaratabiliyorsunuz. İşte Create Suia diyor. Buradan isim veriyorsunuz. Bir POAP oluşturabiliyorsunuz. Çok önemli bir proje gibi gelmedi bana ama işlem yapmak için denenebilir. Bakabilirsiniz. Buradan POAP oluşturup markete koyabilirsiniz. Ya da markettekilerden claim edebilirsiniz. Çok da önemli değil. Ama Sui Swap, Sui Name Service ve Sui Capys benim için dikkat çeken projeler. Bu üç projeyi kullanacağım sık sık. MovEx'te yeni Pair'ler eklendiği zaman, testnet'e geçtiği zaman özellikle kullanılabilir. Şu an DevNet'te. Sui ekosisteminde benim kullandığım projeler bunlar. Ben şu aşamada DevNet'te de olsa arada bir girip projeleri kullanıyorum. Testnet'e geçtiği zaman zaten bu videoda size gösterdiğim işlemleri yapacaksınız. Hemen hemen aynı işlemler olacak. Tabii testnet'e geçtiği zaman ne olur? MoveX'te şu anda 2 tane pair var. Testnet'e geçince bu pair sayısı artar. SuiSwap'a belki yeni özellikler gelir. Ama temelde aynı şeyleri yapacağız testnet'te de. Ben şimdiden DevNet'te kullanmaya başladım. Size de göstermek istedim. Sui ekosistemi şimdilik böyle. İlerleyen dönemlerde yeni fırsatlar, yeni projeler eklenirse onlar için de size rehber niteliğinde videolar çekmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.